Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir ürün kısaca tanıtayım istedim size. Ben bunu BİM'den almıştım. Taşınabilir mini kompresör Powebank. Hem kompresör hem powerbank. Yani bununla her şeyi şişirebilirsiniz. Şurada da gözüküyor. Kamera göz görüyor mu bilmiyorum. Evet, ışıktan hiçbir şey gözükmüyor. Ne kadar güzel. Ha, şöyle biraz gözükür gibi oldu. Ve bunu her haltı şişirirsiniz. İşte e, top, bisiklet tekeri, motosiklet tekeri, araba tekeri. Yani her şeyi şişirebilirsiniz. Şöyle içini bir açayım ben. iki yüz küsüre mi ne almıştım ben bunu? Tam da hatırlamıyorum fiyatını. Şöyle kamerayı da kıpırdatamıyorum. Şöyle göstereyim. Ee, içinden ne çıkıyor? İşte her zamanki gibi e, şarj kablosu çıktı. Ee, uçlar çıkıyor. Şöyle göstereyim. Çeşitli aparatlar, çeşitli şeyleri şişirebilmeniz için. Ee, cihazın kendisi şöyle tutayım. Bu kameraya da bir türlü alışamadım gitti. Şöyle bir cihaz. Üstünde e, işte şu şeyi, şunu takacağınız e, delikle bir de feneri var. Ha, bu fener şeyi de var bunun. Ee, şurada led feneri var. Şurada led feneri var. Ee, şurada e, şarj girişi, şurada U S B şarj girişi, şurada işte kompresör girişi var. Ee, açalım bakalım bunu. Açılacak mı tabi, uzun zamandır da kullanmıyordum. Ah, vallahi açıldı. Dur bakayım. Niye açılmadı bu? Basılı mı tutacağız? Ha, basılı tutacağız. Evet. Şöyle ekranda hiçbir şey gözükmüyor tabi. Kameraya şöyle tutayım. Biraz daha yaklaştırayım. Evet. Işıktan dolayı mıdır nedir? Gözükmüyor. Şöyle ışık şeyini değiştirsek, şöyle yapsak gözükür mü? Yine gözükmedi.
Gözüktü mü? Gözükmedi. Ne güzel gözükmüyor. Her neyse, şöyle ekrana biraz daha şey tutayım kameraya. Ya işte basınç değeri. Altta bir biraz daha yaklaştırayım şöyle. Altta bisiklet. Şu anda bisiklet şeyinde, modunda. Ondan sonra onu nereden değiştiriyorduk biz? Hmm. Set diyor. Set'e bastığımız zaman şimdi altta top resmi çıktı. Şöyle altta basketbol topu resmi var da bu kamera işte basınç değerlerini gösteriyor. Ee, bar değerini gösteriyor. iki nokta dört barmış mesela otomobil için. Motosiklet için iki nokta yedi bar diyor. Üstte de zaten ne kadar bastığının şeyi var. Onu gösteriyor çalıştırdığınız zaman cihazı. Ondan sonra nereden çalışıyordu bu? Oo. <laughs> O ne lan öyle? Vallahi abi deli gibi çalışıyor. Yani şöyle göstersek. Ha şöyle yan tutunca gösteriyor bak. Şu üstte ya çalışırken ne kadar bastığını gösteriyor. Şu ortada uygun barı gösteriyor. Şu altta da resmini gösteriyor. Ha, şu anda şöyle tutunca gözüktü. Şurada set var. Sete bastınca işte diğer şeyleri gösteriyor. Bu neyi gösterdi burada? Bir adam resmi çıktı. Neyse bu. Onu bilmiyorum ne olduğunu. Ondan sonra araba şeyi çıktı. Bir ayarlayabilsek mesela iki nokta dört gösteriyor. Bir daha basınca motosiklet resmi çıktı. Evet. Cihaz bu şekilde arkadaşlar. Buradan set düğmesine şurada da bisiklet resmi çıktı. Allah Allah. Niye bu kamera böyle gıcıklık yapıyor anlamadım ki. Bir netlese netleyemedi bir türlü. Ya işte üstteki gösterge ne kadar o anda çalışırken ne kadar bastığı, ortadaki gösterge uygun basınç değeri, altta da zaten resim, şu anda bisiklet resmi e, gözüküyor. İşte çeşitli seçenekler var bu şekilde. E, bunun şeyini nereden çalıştırıyorduk biz ya? Fenerini. Onu unuttum ben. Feneri nereden çalışıyordu bunun?
<laughs> Bir de şey vardı. Şöyle bir kılıf çıkıyor içinden. Kutunun içinden. Uzunca bas diyor. Ha, yandı. Vallahi aydınlatması da fena değil. Yanıyor yani. Bir daha göstereyim şöyle. Evet. Fena değil. Söndü. O ne ya? Vallahi güçlü yani. Ama bir anda şey yapmaz. Ee, taktığınız zaman bir anda e, şişirmez. Taşınabilir. Yani motosiklette de taşırsınız, arabada da taşırsınız. Ee, yani tamirciye falan gitmenize gerek yok lastik şişirmek için. Bu dolu dolu işinizi görür. Biraz uzun sürüyor yalnız işte. Bisiklet için bir dakika falan herhalde. Bir dakika yeter. Motosiklet için işte bir ila beş dakika arasında. Otomobil için de beş ila on dakika arasında şişirir bu cihaz. Şöyle ekranını yine ben şöyle göstermeye çalışayım. Ya bu ışıktan dolayı ekranı tam gözükmüyor da. Neyse, evet arkadaşlar. Benim tanıtacağım cihaz buydu. İşte sesini de duydunuz. Şeyi de bayağı güçlü. Şuradan hava çıkışı da bayağı güçlü. Şuradan. Ee, işte ürün bu. Güzel bir ürün. Benim hoşuma gitti. Powerbank olarak da kullanabilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Ee, evet, cihaz kendi kendini kapattı. <laughs> Bir süre sonra kendi kendini kapatıyor. Ee, benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda ürün incelemesi veya başka bir konuyla alakalı bir sonraki videoda e, görüşmek üzere diyelim şimdilik. Biraz da saat geç oldu çünkü saat bire geliyor gece. Biraz da o yüzden sessiz konuşuyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.